Evet, bunda yine Huğlunun En Eski Pozelerinden birisi. Yine bunu da ilk kez biz çekiyor şimdi. İki namlu arasında hava kanallı bir şerit var. Üstte yine hava kanallı şerit. Şerit yaklaşık olarak 1 santim ve şeridin ortasından da nişan alındığı zaman giden bir kanal sistemi var arpacığa doğru. Yine ahşap bir elgunda, ahşap dipçik, çift tetik. Çok eski bir ürün ama çok sağlam kalmış, tertemiz. Yani alınıp şöyle bir bakım yapıldığı zaman gayet güzel bir tüfek olarak kullanılabilir şu şekilde. 71 santim namlulu, şoksuz bir model. Trap atıcılar içinde olabilecek bir tüfek. Bu tüfek. Şöyle kırılabiliyor mu bir bakalım. Evet, şu şekilde namluları falan da temiz. Emniyet üstte. Ön tetik, arka tetik. Arka tetik üst, ön tetik alt namluyu patlatır bunlar da.